Teşekkürler. Karşılaşma sonrası Ferdi Kadıoğlu'yla beraberiz. Saruhan Karaman her zamanki gibi bizlere eşlik edecek. Öncelikle tebrik ediyoruz hem Ferdi hem de takımımızı. Neler söyler Ferdi? İlk olarak karşılaşmayı 90 dakikayı nasıl değerlendirir?
First of all, congratulations to you and to the team. What would you like to say about a victory today?
Yeah, we again at home we started not good. Again, we conceded a goal. I think in first position was my mistake. Was a positional mistake for myself, and I have to do that better. But happy that we changed the game. We showed character. We believed in the team, and later by myself, with the assist and a goal, I was very happy that I contributed to the team. And of course, <laughs> the assist was a little bit easy because Mert scored an amazing goal. But at the end, amazing victory, and we showed character today.
We showed character.
We showed character today.
Açıkçası evimizde oynadığımız son maçlarda kötü başlangıçlar yapıyoruz ve bugün de bunlardan bir tanesini yapmış olduk. Bir gol yedik maalesef. Bir pozisyon hatası söz konusuydu yediğimiz ilk golde ve bu noktada benim de payım vardı. Daha iyi olabilirdim attıkları golde. Ama maçı değiştirdiğimiz için, geri geldiğimiz için, geri döndüğümüz için tabii ki de mutluyuz. Aynı zamanda gol ve asist anlamında katkı yapabildiğim için de takıma bu anlamda gerçekten kendimi mutlu hissettiğimi söyleyebilirim. Açıkçası asist birazcık kolaydı. Neden kolaydı? Çünkü Mert gerçekten pastan sonra harika bir gol attı. Güzel bir 3 puan elde ettiğimizi düşünüyorum ve takım olarak çok güçlü bir karakter ortaya koyduk.
Tabii golünü de sormak istiyorum. Mert Hakan Yandaş güzel bir gol attı ama kendisi de çok güzel bir gol attı. Nasıl değerlendirir? İlk golüydü da bu sezon. Aynı zamanda Süper Lig'de. Nasıl yorumlar?
Yes, when we talk about Mert Hakan's goal, we should also talk about your goal. You also scored very nice goal, and this season I think you scored your first goal for Fenerbahçe jersey home.
Yeah, it was a <laughs> nice combination with Fred, and yeah, happy that I scored my first league goal today. I scored before in the Conference League, so now I have also a goal in the Super League. It's always nice when you can contribute a goal or assist, and yeah, hopefully I can make many more.
Evet, gol esnasında Fred'le yapmış olduğumuz güzel bir kombinasyon vardı. Ligde de gol atmış olduğum için çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Konferans Ligi'nde atmış olduğum bir gol vardı. Bugün de Süper Lig'de Fenerbahçe formasıyla golümü atmış bulundum. Elbette ki takımıma hem gol anlamında hem de asist anlamında katkı sağladığım zaman kendimi iyi hissediyorum, mutlu hissediyorum. Umarım daha fazlasını gerçekleştirebilirim.
Çok teşekkürler Ferdi.
Thank you so much.
Saruhan'a da çok teşekkür ediyoruz. Evet, karşılaşma sonrası Ferdi Kadıoğlu'yla beraberdik. Sözü tekrar merkez stüdyoya bırakıyoruz.